Hocam şey e, evliliğimiz süresince e, eşim cinsel içerikli sosyal medya üzerinden evli bayanlarla konuşmuş. E, bunun hükmü nedir hocam? Hani çocuklar da var. Hani kendini öyle tatmin etmiş. Hani Allah katında yani hiç mi şey yok yani.
Haram iş, haram işliyor. Yani eşi e, evli bir insan, bekar da olsa yabancı bir kadınla e,
Hani üstelik hocam karşı taraf hani evli, hani böyle hani cinsel içerikli kendini tatmin ederek yani böyle hani konuşmalar falan.
hepsi haram. Bekar da olsa, evli olsa katmerli günah. E, zihinler, kalpler kararıyor. E, simsiyah kas katı kesiliyor. Onun için maalesef dünyayı önce insanların gönüllerini, kalplerini, ahlaklarını bozarak ifsad ettiler. Sonra da işte şimdi e, Siyonistler, kafirler Müslümanları istediği gibi eziyorlar. Müslümanların kılı kıpırdamıyor. Niye? Kalpler kararmış. Basiret yok, feraset yok, vicdan kalmamış. Harama düşmüş Müslüman alemi. Gözünü korumamış, kalbini korumamış, eşini aldatmış, çocuğunu aldatmış, mirastan yemiş, haram yemiş. E, haramla beslenen vücutta bir duyarlılık meydana gelmiyor ki. Kütük gibi, cehennem kütüğü gibi insanlar oluşmuş. Allah muhafaza eylesin.
Amin.
Bir insan için ne kadar büyük bir ayıptır.
Amin hocam.
Hanımını, çocuklarını böyle bir e, ateşin içine atıyor, kendini ateşin içine atıyor. Başka kadınlar, o kadınların kocaları, o kadınların çocuklar için onlar büyük bir zillet, ayıp değil midir aynı zamanda?
Yani hocam hiçbir sebep hani hiçbir şey gösterilmez yani bunda hani hani değil mi yani hani bunun bir şeyi yoktur yani anlamı değil mi?
Tabii. Haram, haram işliyor ve gönül gözden, Kur'an-ı Kerim mesela Nur suresinde de hem erkeğe hem kadına e, önce gözlerinizi koruyun diyor. Gözleri korumak farzdır.
Evet.
Gözü korumazsa insan gönlünü koruyamaz. Kötü niyetle bakmayacak başkasının e, mahremine.
Evet. Hocam bunun ka- e, hani helal yolla ben ekmek parası kazanıyorum diyor. Hani bir de böyle hani ben e, rızkımın peşindeyim. Hani bu şeyleri de yapıp da hani bu aldığı hani rızkın bile bereket olmaz yani bize yedirdiğinin yani değil mi?
O ce, cep cep delik, cepken delik.
Bunun da hükmü yani hiç yoktur.
Bir taraftan doğru, belki temiz çalışıyordur. Başkasının hakkını yemiyordur ama
Evet öyle hani temiz çalışıyorum diyor ama bu yönden de yani bu her şeyi yapmış hocam.
bu bu da şöyle bir sağ cebine koyuyor ama cebi delik olduğu için aşağıdan gidiyor.
Ya.
Helal de olsa kalmıyor, sevabı kalmıyor.
Evet hocam. Yani bu şekilde evlilik müddetince hani bunlar bu şekilde bu işleri de yapıyor yani.
Ee, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere baktığımızda, hadis-i şeriflere baktığımızda alimler şöyle bir netice çıkarıyorlar sevgili kardeşim. Bu sadece size değil, herkese cevap olsun.
Allah razı olsun.
Bir insan ibadetiyle namazı, orucu, işte haccı vesaireli böyle sevapları yığsa yığsa çok abid olsa bu insan mı daha kıymetlidir Allah katında? Bir insan da haramlardan kaçsa, Allah'tan çok sakınsa, korksa, günahtan, cehennemden korksa da harama düşmemek için çırpınsa hangisi daha kıymetlidir? İkincisi kıymetlidir. Harama düşmemek kıymetlidir. Yoksa sevabı yaptın. Onun garantisi yok ki. Onların hepsi alınacak senden zaten.
Yani bir de diyor ki hocam dünyalık ben her şeyi istiyorum, ev, araba, hani hiçbir şekilde olmadı hiçbiri hocam. Hani bu süreçte hani diyor ki hani e, alamadım, edemedim diye yani bir şeyleri gerekçe gösteriyor ama bunun hiçbir hükmü yoktur değil mi hocam?
Tamam. Allah ıslah etsin. E, mücadeleni yapacaksın. Rıza göstermeyeceksin. Şöyle bir e, sıkıntı var halk arasında. Kötü bir söz duyuyorum. Erkek adamdır yapar.
Evet hocam.
Erkek adamdır gider. Ne demek ya?
Hı hı.
Er, erkeğin de na, erkeğin de erkeğin de namusu var.
Hocam bir de ne gerekçesi sadece ben miyim?
Kadının da namusu var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.